Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. E yedi H D kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın Hunger Games'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Hemen sola diyelim ve ilk maçımızdan başlayalım. Minecraft zaten anlatmaya gerek bile yok. Başlayalım hadi. Ee, altı saniye var. beş, dört başlıyor. Hadi bakalım. Oo, şu helikopteri güzel yapmışlar yalnız. Beğendim. Hadi bakalım. Hemen şuna koşacağım. Hemen al al al. Oo, oo. Üf, üf, üf. Yaşadım yaşadım, şunu al. Oku al. T N T'yi boş ver. Tamam gidelim. Bak şunu keserim ben. Bak de. Şunu keseceğim arkadaşlar direkt. Elmas kılıç var çünkü bende. Bir şey yapamıyorum şu an. beş saniye var. Kardeşim git bakayım sen be. Hadi öl lan. Onu da öldürdüm güzel. Hemen al al al. Al hepsini. Al al al. Çok güzel. Şunu da al. Ananı ananı. Ya. Neyse tamam, tekrar tekrar tekrar. Hiç moral bo moral bozmadan tekrar konuşamadım. Devam. Tamam. Hemen şuraya koşacağız. Koş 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 koş. Bak gene elmas kılıç, işte bu. Çok güzel. Çık lan. Al şunları. Bu boş. Bu da boş. Tamam gidelim. Kaç kaç kaç. Abi de şu var. Şunu aldım. Abi kaç kaç. Onu. Gel gel. Tamam. Al hemen. Al. Kaç kaç kaç. Şunu al. Şunu. Abi şu kafalığı alsam yeter ha. Alamadım ki. Almış tamam. Şunu giy. Ondan sonra. Gel lan buraya. Tamam bu da bizde. Ya, oo, şunu alsam yeter. Dur bekle. Şunu da giy. Tamam. Şunu artık mıyız? Boş. Tamam. Şu. Şunu al.
İnşallah birinci olabiliriz ya. Çok istiyorum çünkü birinci olmak. Ben bunu alırım. Gel lan buraya. Bak şimdi bak bak nasıl alacağım bak bak. Bak şimdi. Gel lan buraya. Ya alabilirdim ya. Canı kaldı. Al işte. Hayır hayır hayır. Şunu bir ye. Şunu da ye. Neredesin lan? Ha şurada. Ya buraya gel. Ya kaçıyor. Hadi. Hadi lan. Ha ucunda lan. Oğlum. Hayır çok sinirime, şu an çok sinirlendim arkadaşlar şu arkadaşlar. Bir dakika. Sinirime dokundu ya. Yeter lan. Ha ucunda vuruyorum işte. Oğlum sen bittin lan. Sen öldüğüne kadar bırak. Aa teleport. Kaçtı. Neyse tamam, sıkıntı yok. Üstte birisi var. Bende pantolon var mı? Yok abi. Şunu al. Şunu aldım. Tamam. Şu. Şunu al. Lan. Lan. Sanki aşağıda. Burada. Ah öldürürüm seni böyle. Hemen. Oo, şunu al. Şunu al. Amına. Şşş. Nerede adam? yedi kişi kalmış arkadaşlar bu arada. altı.
Şunu aldım hemen. Boş. Oo kardeşim sen orada mısın ya? Gel bakayım gel gel. Onu <gasps> kafama taş attı. T N T pardon, ne taşı. Gel gel. Bir kez daha vursam ben de. Kaçtı ya. Neyse tamam bırak kaçsın. Ok yaptı. Gel aşağı. Heh. Abi hayır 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 hayır. Dört canı kalmış. Ya. Neyse son maçta gidelim o zaman. Umarım bu maç, bu maç birinci olabiliriz ya. İnşallah, hadi bakalım. Oo ben bunu biliyorum. Bu map çok iyi. Bakın şimdi. Hop. Al abi al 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 al. Onu da aldılar. Şunu giy. Baltayı al, lazım olur. Şimdi şunu kesmeye gidelim dur. Şunu keserim ben. Kesemem mi? Vaa. Hadi. Ya piton. Ya neyse arkadaşlar. Bugünlük bu videoda bu kadar olsun. Videonun devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.